Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu bastığı yer kapkaraydı. Orayı kazıyın. Şu ikisini de. Hem o görünen yeri hem de şu iç tarafı. Şu basan yerin iç tarafını. Kontak sprey kullanın. Başka bir şey kullanmanıza gerek yok. Sesi duyuyorsunuz. Temiz. Metal rengi gördünüz mü gerisi önemli değil. Şu beyaz şeyler. Şimdi dağıttınız diye korkmayın sakın. Bakın. Şöyle belli oluyor mu? Bak karartı var hafif ucunda. Orası düğmenin bastığı yer zaten. Demek ki orası içeride olacak. Şu şekilde içine atıyoruz. Bakın bunda da karartı var. O da basılan yer belli. Aynı şekilde. Benim eller biraz büyük. Tam oturtmaya çalışacağım. Şöyle yapamadım. Arkadaşlar biraz gördünüz değil mi? Şu an bu şekilde her temizliğimizi yaptık. Şimdi bunu nasıl oturtacağız? Aynen bu şekilde duracak. Bakın soketlerin gireceği yerler burada. Ama gördüğünüz gibi şu şekilde. Bakın düğmeler çıktı. Sökeyim bir daha yapayım. Gördünüz. Şurada geçen yer. Bir de bu tarafta var. Arkadaşlar bastırın. Tamam. Hazır açmışken şurada bir balata spreyi. Ama balata spreyi diyorum, yanlış anlamışım. Kontak spreyi. Zaten buna da bakın. Benim diğer kapıda burada şey vardı. Şurada lekeler vardı burada. Belli su girmiş yani. Şu an gördüğünüz gibi tertemiz. Soğuk lehim de yok. Tamam. Şimdi de bunu nasıl oturtacağız? Şu şekilde. Aynen üstüne koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şak.
Şu an basıyor. Önceden de basıyor gibiydi. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar döşemeyi kapatmadan önce bunu bir oturtturun yerine. Alın. Şimdi deniyoruz. Ama çatır çatır çalışıyor. Herkes yapar arkadaşlar. Yeter ki ince düz tornavidanız olsun yeterli. Herkese selam.